9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 69 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 69C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. 4. İslam'ın inanç esaslarının sıralandığı dua aşağıdakilerden hangisidir? A. Amentü. B. Kelimeci şehadet. C. Kelimeci tevhid. D. Kunut. E. Tahiyyat. Cevap A. 5. Allah'ım, sen her türlü eksiklikten uzaksın. Seni daima böyle över ve sana hamd ederim. Senin adın mübarektir. Senin şanın yücedir. Senin övgün uludur. Senden başka ilah yoktur. Yukarıda anlamı verilen bu dua aşağıdakilerden hangisidir? A. Barik. B. Rabbena. C. Rabbikalni. D. Sübhaneke. E. Tahiyyat. Cevap D. 6. Emir, Kurban Bayramı'nın ikinci gününde ailesiyle birlikte babasının akrabalarını ziyaret etti. Bu ziyaretler onun için keyifli olduğu kadar öğretici de olmuştu. Büyük halasının ricasıyla yeni ezberlediği sureyi okumaya başlamışken halası onu durdurmuş ve önce bir şeytanı kov, sonra da Allah'ın C.C. adını an bakayım, demişti. Emir, Kur'an okumaya başlarken söylenen o cümleleri biliyordu ama ne anlama geldiklerini yeni öğrenmişti. Cemaatle kıldıkları ikindi namazının farzından sonra coşkuyla söyledikleri Arapça sözler de Emir'i çok etkilemişti. Bu parçada altı çizili ifadeleri karşılayan kavramlar aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? A. İstize besmele tekbir. B. Besmele tekbir salatü selam. C. İstize tekbir besmele. D. Salatü selam istize tekbir. E. Besmele istize salatü selam. Cevap A. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 69 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.